Ecrin Saygın fakirle fakir erkekle olmaz dedi. Şimdi Deniz Gök gelecek. O da diyor ki aşka inanıp para kaybeden bir konuğumuz. Peki nasıl aşka inanıp para kaybetmiş? Gelsin kendisi alkış. Alkışlarla Deniz anlatsın. Hoş geldiniz Deniz.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, buyurun. Ay tokanın güzelliğine nasıl yakışmış o saçınızdaki toka.
Çok teşekkür ederim.
Hep böyle kızım olsaydı böyle tokalarla mokalarla Allah'ım. Ne oldu da e, aşka inanıp para kaybettiniz Deniz Hanım? Biraz siz tanıyalım önce, sonra bu sorunun cevabını alalım.
Ee, Ben Deniz Gök. Ee, Üç üniversite bitirdim ben de. Çocuk gelişimi mezunuyum aynı zamanda. Sosyoloji okudum, adalet okudum. Onu yarıda bırakmak zorunda kaldım.
Oo.
Şimdi sunucu olmak adına bir bölüm bitirdim. Onunla ilgileniyorum. Bu benim aslında e, hayalim olan bir meslek. Çok da eğleniyorum.
İnşallah sizi de bir gün bir program sunarken görürüz inşallah.
E, aşk konusu biraz Zahide Hanım bende kötü gitti.
Neden?
Kötü senaryolar. Ben bütün senaryolu yaşadım. Yani şöyle söyleyeyim, parası olan sevgilim de oldu. Parası olmayan erkek arkadaşım da oldu. Evlenmek için arabamı sattım. Ee, eşimin o, o dönemki durumu çok da kötü değildi bu arada. Kötü bir kazancı yoktu. Ee, beni de çok severdi. Ben de onu çok severdim. Bir şey istediğimde yapmaya çalışırdı. Lakin işi bir gün ters bitti. Bir şeyleri sattık. Bir gün beni aradı. Dedi ki Denizciğim ben arabamı satmak zorundayım. E, olabilir. Otobüsle gideriz. Kiralarız, taksiye bineriz. İşte bir uygulamalar kullanırız. Araba için mi evlendik biz dedim. Arabasına da çok düşkündü bu arada, kırmızıydı.
Hmm, spor bir araba mıydı?
Evet.
Lüks bir arabaydı.
Lüks bir arabaydı. Canın sağ olsun dedim. İşlerini toparladık. Beraber sırt sırta verdik. Yani işimizi büyüttük. Ee, lakin eşim tekrar para kazanınca bozuldu.
Aldatıldınız mı Deniz?
Evet.
Eyvah eyvah.
Ben kendisini başka birine hazırladım.
Aa.
İğrenç bir şeydi benim için.
Kendi ellerimle başkasına.
Yani ben şuna e, demek istiyorum. Para her şeyi çözmüyor. Ben yarın öbür gün sağlığımdan olabilirim. Ya koskoca Sabancı bile oğluna otomobil üretmiş bir karakterdeki adam ve bir iş adamı.
Ya. Türkan ablamı buradan sevgiyle selamlıyorum.
Ve onun cümlesi
Yürekten öpüyorum onu. O kadar iyi bir annedir ki. Yani ben böyle evine gidip sağ olsun e, gittiğim zaman bebekler gibi bakar.
kesinlikle
O kadar özenli bir kadındır. Çok seviyorum onu. Çok öpüyorum buradan.
e, çocuk
Bak ne zamandır da aramadım, bana kızacak. Çıkışta da arayacağım inşallah. Peki Deniz, sonuçta şimdi burada herkes bir şey anlatıyor ama siz birkaç şeyi bir arada yaşamışsınız. Zengini gördüm, fakiri gördüm, zengin olup fakiri olanı gördüm. Peki gerçekten aşk evliliği yapmak zengin ya da fakir ayrımına gerek kalmadan yeterli mi?
fark et yeterli. Ya aşık olmak o kadar güzel bir şey ki bir kere ben aşk kadınıyım. Bana paradan, saygıdan, şöhretten, şandan bahsedemezsiniz. Sevmediğim birinin yanına bile oturamam.
Evet. Fakir de olsa, zengin de olsa aşık.
Hiç fark etmez.
Peki aşık olmanız için onun maddiyatının güçlü olması gerekli midir?
Hayır.
Bakmak, içinin titremesi, o karnında kelebekler uçuşacak. Ya ben e, çok çok aşık oldum eşimden önce, rahmetli oldu kendisi.
Allah rahmet eylesin.
Böyle geldim, tanımıyorum. Çok küçüğüm, on beş on altı yaşındayım. Kalbim böyle pır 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 pır, aradan birkaç yıl geçti. Denk geldim. Konuşmam lazım, konuşamıyorum. Sadece bakışıyorum. Aynı kulvarlarda çalışıyoruz falan, okul güzergahında. Onun da hali vakti yerindeydi, ailesinin daha doğrusu. O da çalışan bir insandı. Açıldım bir gün. Ben adım attım. Ama onu kaybettim de içimden bir uzuvum gitti benim.
Çok zor bir şey. Peki ilişkilerde şimdi Aylin Hanım diyor ki benim <laughs> birlikte olacağım kişi on milyon kazanmalı ayda. Ecrin Hanım diyor ki, Ecrin Hanım yirmi yaşında. Bu arada her iki hanımefendi de kendi hayatlarını idame ettiren hanımefendiler. beş yüz bin T L'den aşağı kazanç olamaz diyor. Esra Hanım ve Kayhan Bey yıllardır evliler. Güzel, mutlu bir evlilikleri var. Maddiyat bizim için sorun değil. Biz beraber biriktirdik. <laughs> Beraber ağladık, güldük. Biz çok mutluyuz. E, maddi gücün olsa da olmasa da önemli olan bir simidi paylaşmaktır diyor. Hangisine katılıyorsunuz? Mesela sizin birlikte olacağınız kişinin bir limiti var mı? Kredi kartı limiti var mı?
Olmamalı. Bir insanlar ölçeklerle değerlendirilmemeli. Kalpleri o kadar güzel olan insanlar var ki ya günün sonunda Kanuni bile öldüğünde eli taputta açıkta gitmiş. Ona gidecek olay.
Neyse o kadar finale kadar daha çok var diye düşünelim.
Sağlığı, saati, huzuru, ondan sonra iki tatlı sözü unutup gidiyorlar. Ya şimdiki jenerasyon zaten okuyorum yorumları, para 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 para. Hayır arkadaşım, para sana sağlığını vermez. Elini kaybetsen elini yerine getirmeyecek.
Yani ağlayacaksam metrobüste ağlayacağım ama bari jipte ağlayayım diye bir algı, az önce ondan bahsettim.
Ay gider yastığıma sarılır ağlarım ben. Gerçekten yatarım, sarılırım. Köpeğim de var, o da gelir yanıma. Iıı, ağlamak istedikten sonra her yerde ağlar bir kadın. Hatta güçlü bir kadın gözyaşını göstermez.
Peki Aylin iyi misin?
Gayet iyiyim.
Peki.
Saçma geliyor. <laughs> Yani şöyle, yani mutlu, yani böyle hani alt düzeyde yaşamak, yani kötü şeyler de şimdi kullanmak istemiyorum yanlış kelimelerde.
Niye saçma geliyor?
Ya huzur getireceğine inanmıyorum. Sağlık diyor, evet. Atıyorum sağlığım bozuldu. Şimdi en iyi doktora gidip hemen tedavi olmak var. Yani bir de ya o ayrı bir şey.
Olmuyor işte bazen.
O fakir de olsan, zengin de olsan o olmuyor.
Bazı te- bazı hastalıkların tedavisini para karşılamıyor işte.
Ben ondan bahsetmiyorum. Ondan bahsetmiyorum. Atıyorum normal hastalandın ya da herhangi bir şey oldu. Gidip direkt sıradan daha konforlu, daha hemen, daha işinde prof insanlarla bir gitmek var. Bir de sıradan hani daha prof olmamış e, doktorlara gitmek var. Ben şimdi sağlıkçıyım.
Sağlık sektöründe çalışıyorum yıllardır, altı yıl boyunca. Bir prof doktorun görmesi, tanı koyması var. Bir de sıradan doktorun tanı görüp koyması var. Yani e, senin durumun iyi olsa sen direkt en iyisine gideceksin. En doğru tanıyla bir sürü doktor gezmemiş olacaksın. Direkt tam tanıyla.
Neden devletin doktorları mı eksik kaldı?
Bir şey söyleyeceğim.
Eğitimsiz mi kaldı?
Tıp literatüründe sizin hastalığınıza tanı konulamaz.
Eğitimsiz kaldı demiyorum. Herkes e, yıllarca işinde iyileşir. Göre göre iyileşir.
Belki buna biri sıra
Sen iyileşemedin.
Ben gayet iyi olduğumu düşünüyorum.
bekliyor biraz daha fazla, biri sıra beklemeden belki ulaşıyor kısmında kalabiliriz.
Sen iyileşememişsin.
Yani maddi gücün avantajlarını kullanmayı bilmeyenler zaten bunlara ulaşamadıkları için farkında değiller mi demek istiyorsunuz Aylin?
Evet, evet.
Fark etselerdi ne olurdu?
Fark etselerdi tamamen o, onu isterlerdi, o hayatı isterlerdi. Dönüp de bu hayatın zorluklarını yaşamak istediklerini düşünmüyorum.
Peki, ikinize sormak istiyorum. Biz zengin erkek istiyoruz. Hayatımızda buna göre kurguladık diyorsunuz ya. Peki zengin erkekler ne istiyor? Ecrin, ne istiyorlar?
Zengin erkek.
Evet. Hani şimdi siz kadın olarak dediniz ki evet biz maddi gücü yerinde olan erkekler istiyoruz. Peki onlar ne istiyor?
Şimdi ilk öncelikle Zahide Hanım şöyle lanse ediliyor. Ee, biz hani para, şu anda olay para olduğu için zengin olmalı mı? Olmamalı, olmalı. Ama hani şey hani sadece zengin olsun, ben hiç aşık olmayayım, ortada aşk yok falan demiyorum. Ben zaten atıyorum kendi adıma konuşuyorum. Ben statü seven bir insanım. Statüsü olmayan veya kimse olan bir insanı sevemem. Bir aşk olmaz yani içimde.
Ama bunların hepsi geçici. Statü de geçebilir, bitebilir.
E, aşk da geçici, her şey
Aşk da
Ya
geçiciyse o zaman aşk da
geçici
bir gün emekli
geçici.
yani.
olacak tabii ama o zamana kadarki bölümden
Geçebilir.
Hayır, bu da şey gibi, bu çok
bahsediyor belki.
İşte şu mantığı anlayamıyorum.
yanlış bir şey. Ben asla hoşlanmadığım birinin yanında bulunmam.
Sonrasında terk etmek. Nasıl olacak? Sevgi o zaman neresinde kalıyor bunun? O zaman sevgi olmuyor ki bana göre.
Ya illa
E sevmeden biriyle nasıl bir flört edebilirsin?
Yani para varsa sevgi yoktur gibi bir durum mu var size göre?
evet böyle böyle bir durum var onun için herhalde.
Hayır hayır onu demek istemiyorum.
Yani para varsa her şey sahte, her şey...
Demek iste hayır saatte bunu demek istemiyorum ki.
E...
İşte statüsü olsun, parası olsun, onu olsun, bunu olsun diyorsun ya, bunların hepsi geçici diyorum.
Ama tam olarak bunu söylüyorsunuz.
Ya biraz önce sorduğumuzda o kişinin parası bittiğinde ne yaparsın dediğimizde iki üç ay sonra terk ederim dedi.
Yani
Sen de mi öyle? O zaman sevgi yok, yoktur bana göre yani burada. Sevgi veya aşk yoktur ki.
ya zaten sevmediğin bir insanla mutlu bir zaman geçiremezsin.
Nerede? Sevgi de olsun diyorsun ama bu lafta söylemiş oluyorsun.
Bu birincisi.
Ben bunu hissediyorum.
Sevmediğin insanla mutlu bir zaman geçiremezsin. Keyifli, kaliteli bir zaman geçiremezsin.
Geçiremezsin işte.
Ben e, hayatımdaki insanı şu an gayet çok seviyorum. Çok mutluyum. Ben onun yanında mutlu olduğum kadar kimsenin yanında mutlu olmuyorum.
Ama parası olmadığında ben bırakırım diyebiliyorsun. O zaman aşk nerede hayatım?
Aynı şekilde o da benim yanımda aşırı mutlu olduğunu ben düşünüyorum.
Tamam, tamam. Bunda bir sıkıntı yok.
Ama diyorum ki sıkıntı olduğunda atıyorum bitti, dibe düştü. Bu da insanı huzursuz eder, mutlu etmez. Ben oturup neden bunları düşüneyim?
Ama aşıksın ya, bir şey
Neden ev kirasını...
Ama sevgi var
Ya işte
hissediyor ya kalbin.
diyorsun, sevgi de olsun diyorsun.
bitiyor aşk, hani siz de dediniz biraz önce, aşk bir süre sonra biter, onun yerine saygıyı alır.
Şunu diyorum, sevgi...
Ben de diyorum ki ben bunu hak etmiyorum. Ben oturup ev kirasını neden düşüneyim? Akşam yemeğini neden düşüneyim?
O kadar üniversiteyi zaten
Sabahı öğleni
Evet, boşuna mı
okuduysan paranı da
neden düşüneyim?
okudun?
kazanıyorsun, kiranı zaten düşünmeyeceksin ki.
Ya bir sıradan var, bir de şimdi aldığım maaş belli, bir de hayatımda...
Ya zaten belli ki tek başına düşünmüyorsun ama biriyle hayatını birleştirdiğinde de düşünmek isteme, istememek çok normal bence yani.
Ama kendisine bir dakika istediği ev, yalı dairesi ya da bir yalı istiyor.
Aynen öyle.
Ama bakış açısı şu, Şimdi diyorsunuz ya bir erkeğin parası olsun, statüsü olsun, osu olsun. O zaman bu erkek niye sizi seçsin? Neden sizi seçsin ya?
Biz sıradan bir insan mıyız?
Evet, benim gözümde sıradan bir kadınsın.
Ben beşinci sen de aşırı sıradansın şu an.
Ay çok teşekkür ederim.
Aşırı sıradansın ve saygısızsın.
Sıradanlığından ve
Ben hiç kale almadım bu
Bu kısmı geçiyorum.
saygımdan kimse
lafı <laughs>
Bu kısmı
bana e, söz
üstüme.
geçiyorum.
edemez.
Ben beş üniversite okumuşum.
En son insansın sen bana laf sokacak.
Şimdi yüksek lisansımı yapıyorum. Sen de benim en son insan bile olamazsın.
Hayatında başarılar.
Bak en son insan bile olamazsın.
Ay canım benim, çok üzüldüm.
Ekonomi
Ay belli, ağla o zaman.
Peki çok fazla kişiselleştirmeden soru güzeldi.
Peçeteyi getirebilir miyiz? Ağlasın arkadaş.
Sen ağla, ben ağlamam.
Aylin, bir dakika Aylin ve Ecrin'e sormak istiyorum.
Peçete alabilir miyiz?
Soru güzeldi. Peki siz onları seçme kriterlerinizi aşağı yukarı söylediniz. Onlar sizi neden seçsin? Yani belli bir e, maddi gelirin üzerinde bazı koşullara çok daha kolay ulaşabilecek bir beyefendinin seçim kriterleri ne olabilir size göre? Ecrin?
Ya Zahide Hanım, parası olan insanlar böyle işte ah benim param var, karşımdaki insanın her şeyi olsun, işte dört dörtlük bir insan olsun, işte e, çok güzel olsun falan böyle bakmıyor. Olaylar böyle yürümüyor ya, hayat bu değil zaten. Herkes normal bir insan, herkesin kriterleri var. Yani onun da kendine göre kriter, atıyorum uzun boylu olsun, işte düz saçlı olsun, sarışın olsun, esmer olsun. Bu olur yani. Herkesin kendi kriterleri farklı.
Yani erkek erkektir mi yine? Beğenileri ve öngörüleri yine aynıdır mı aşağı yukarı diyorsunuz?
Tabii ki de yani. Evet, zengin olunca sadık olmuyor psikolojisi nereden geldi bu, size nereden yüklendi hiçbir fikrim yok. Ama e, herkes aldatıyor yani, bu ona bağlı bir şey değil.
Peki aldatılınca ağlayacaksam nerede ağlayacağım önemli kısmında ne düşünüyorsunuz?
Ben aldatılırsam ağlamam.
Ne yaparsınız?
Direkt onu diyorum. <laughs>
Dur bir dakika, siz oğlunuzdan diğerini duyamadım. Ne yaparsınız?
Tepkisiz kalırım çünkü tepkisizlik en büyük tepkidir.
Peki terk eder misiniz?
Tabii ki de.
Kabul eder misiniz?
<laughs>
Çünkü hani maddi imkanları çok yüksek vesaire.
Hayır, kabul etmem. Ben onunla var olmadım ki.
Bunları özellikle soruyorum. Böyle bir algı varsa o sorunun da cevabını alabileyim diye.
Aynen, evet, çok güzel yönlendiriyorsunuz. Ben onunla var olmadım. O yüzden onsuz da devam edebilirim, sıkıntı yok.
Peki Aylin, aldatıldınız, ayrılır mısınız?
Tabii ki de ayrılırım. Direkt yani.
Deniz.
Sadece para için birlikte olan bir insan aldatan insanla birlikte kalır bu arada.
Peki Deniz, aldatıldınız, ayrılır mısınız?
Aynen.
Ben boşadım zaten.
Kayhan burayı iyi dinle. Esra, aldatıldınız, ayrılır mısınız?
Tabii ki.
<laughs> Biraz Kayhan hiç.
Tabii ki.
Yani ben e, aldatmayan erkek varlığına inanmıyorum bu arada.
Allah Allah.
Gerçekten bütün ilişkilerimde aldatıldım ben.
Hepsinde mi?
Hepsinde istisnası sıfır. Aldatmayanına denk gelmedim, öyle söyleyeyim. Varsa da vardır.
Ay ben mi çok saf diriyim ya, ben hiç böyle aldatılmadım zannediyorum ama bilmiyorum.
Ee, erkeklere laf söylemek değil buradaki niyetim.
Bilmiyorsam da sorun yok zaten. <laughs> Ne oldu? Buyurun.
Aldatan aldatıyor.
Aldatmıyorum.
Bak aldatmıyorum diyor.
Ben aldatmıyorum.
Kız arkadaşınız var
Birisi
Çoğunlukla e,
mı?
kışkırtana kadar belki.
tanıştığım hanımefendiler beni aldattı veya ayrıldı.
Erkek sayısı daha fazla aldatmalarda bence.
Dur bir dakika, şunu bir net anlayayım. Bir daha söyleyin.
Yo.
Bir daha baştan. Ben aldatmıyorum mu dediniz?
Ben aldatmıyorum.
Ne geldi başınıza peki?
Ya Tabii e, şimdi ben e, sevdiğim insana sadık olan bir insanımdır zaten. E, bu e, yani diyorsunuz ya çoğunlukla erkekler aldatıyor. Bence çoğunlukla bayanlar aldatıyor. Çünkü e, Aylin e, hanımın dediği gibi parası olmayan erkeğin yanında durmam.
Ben hiç duymadım.
Belki de ondandır bilmiyorum.
Sıfırlar azdır, sıfırlar.
Ama şöyle söyledim ben az önce.
<laughs> Aynen.
Dedim ki paraya bakmıyor aldatma
Yani
Peki yani zengin birisi, kadın ya da erkek bilmiyorum,
işleri.
Onun karakteriyle alakalı.
daha mı fazla eğimli oluyor başkalarına bakmaya?
Kesinlikle.
Yani zengin erkek daha mı avantajları yüksek ya da kafası karışabilir?
ya bence ya herkesin dediği gibi e, karakter meselesi. Hani benim karakterimde aldatma olmaz, olamaz da. Çünkü karşımdaki kişiye saygı duyarım.
Peki aldatmayı ayrıca konuşuruz ama burada önemli olan zengin ya da fakir ayrımı yapmadan aldatma söz konusu olduğunda herkesin kalbi fena halde kırılıyor ve muhtemelen de herkes birden aynı şeyi söyledi. Ben terk ederim giderim dedi. Doğru mu anlıyorum?
Evet.
Peki şimdi bana zenginlik kavramını tam olarak anlatır mısınız? Siz kredi kartını kullandınız mı erkek arkadaşınızın?
Yok, hayır.
Hiç kullanmadınız.
Yok. Eşim olmadığı sürece kullanmam.
Oo. Eşiniz olduktan sonra ne değişecek size göre?
Eşim olduktan sonra kullanabiliriz. Çünkü hayatlarımızı birleştiriyoruz sonucunda. Yani e, para konusunun konu olmaz artık evlendikten sonra.
Peki aylık beş yüz bin T L geliri olmalı dediniz ya. Bunu karşınızdaki insandan nasıl anlıyorsunuz? Hani sorulmaz ki sen ne kadar kazanıyorsun diye. Nasıl anlıyorsunuz?
Ya belli oluyor.
Nasıl oluyor?
<laughs> Dış görünüşünden, hareketlerinden, konuşmalarından, işte şuraya gittim, bunu yaptım, sosyal medya hesaplarından belli oluyor zaten yani.
Hmm. Tatil yaptığı yerler, kullandığı markalar.
Ben gözünden anlarım.
Nasıl?
<laughs> Gözünden anlarım.
Gözünden anlarsınız. Şimdi desem ki burada kim kaç?
Ama sosyal medyayla olmuyor. Benim de sosyal medyama bas, baksanız bu adam herhalde aylık iki milyon T L falan kazanıyor zannedersiniz.
Ne diyorsunuz?
Ya
Sosyal medyayla olmuyor bu iş.
Sosyal medya gerçeği yansıtmıyor.
göstermelik yaşıyor çünkü çoğu insan.
E o dediğin kişilerden birisiyim ben de diyor yanında kocan.
Ya yok yani demek
Mesela diyorum yani.
Yani
istiyor, öyle demek
Ger
göstermelik demeyelim de tırnak içinde.
istiyor.
E demek ki
Evet.
gerçeği, gerçeği göstermiyor.
işin sonunda kendini zengin göstermek istiyor.
Gerçeği
Ben bunu
Yeni
Peki
yansıtmıyor.
anladım.
jenerasyonun
Kayhan, neden sizin Instagram yani şeyinize bakıl, sosyal medyanıza bakıldığında neden şu anki kazancınızdan çok daha yüksek bir kazanç ve yaşam gibi görünüyor?
şöyle, yeni jenerasyonun yanıldığı en büyük ya, şey nokta burası
Nokta bu.
Nedir o?
zaten. Sosyal medya algısı. İşte bakıyorlar buradayım, şuradayım, işte şu arabaya biniyorum, burada şunu yiyorum, burada bunu yapıyorum.
Konumlar, lüks mekanlar vesaireler.
Bu algı yanıt, yanıltıyor ve hedefleri her zaman çıtayı en yüksek yere koyuyorlar. Sonra yirmi sekiz yaşına gelip burada bekliyorlar.
E, Kayhan siz de yaptığınızı söylediniz az önce.
on milyon lira olmuş. Hayır,
Benim de sosyal medyama baksanız aylık iki milyon
hayır
Yani
kazanıyormuş gibi.
bak
misal.
Çelişiyor.
misal diyorum hani bakarsanız bu iş öyle olmuyor işte.
Ha. Herkes olduğundan çok daha yukarıda mı görünmeye çalışıyor?
Tabii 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 sosyal...
Bu da yanıltıyor mu?
Sizin sosyal medyanızı öyle kullanmanızdaki amaç ne peki?
Ben kullanmıyorum öyle bir şey.
Misal, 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 örnek, örnek.
Ben yani örnek verdim, örnekleme yaptım. Hani siz bakıyorsunuz sosyal medya demek ki bakıyorsunuz.
Siz bakıyorsunuz. Hı hı.
Sosyal medyada baktın, çok buraya geldin ne olacak?
Zaten ben genelde hani e, ilk önce canlı görüyorsun, sonra takipleşiyorsun falan. Hani oturup konuşuyorsun. Direkt sosyal medya, aa tamam bu zengin ben bunu followlayayım demiyorum yani. Böyle bir olay yok. Böyle bir dünya da yok zaten.
E peki çok böyle durumu, durumu orta düzey biri olan, beş yüz bin lira kazanmayan birisiyle böyle tanıştınız.
Ama biraz gerçekçi düşünelim.
Ama kalpten gerçekten böyle bir şeyler hissettiniz ya ona karşı.
Hı hı.
O zaman olmaz mı? Olmaz mı yani? Sen de kazanıyorsun.
Denemez misin?
Hayır, ya da sosyal medyasına baktın, gayet mütevazi
Senin de gücün var.
Tanışamayız ama.
fo- fotoğraflar paylaşılmış.
Ne, nerede uyuşamazsın?
Gayet mütevazi bir yaşam var.
Bir dakika onu bir, bir cevaplasa.
Onunla evlenmeyecek misin mesela ya da
Neden olmaz mesela? Çok merak ettim gerçekten.
Tanışmayız. O kadar birbirimizi yakından tanıyacak kadar bir iletişimde olmayız zaten.
Neye göre mesela?
E oldu, tanıdın. Tanıdın ya misal işte tanıdın. Orta düzey beş yüz bin kazanmıyor da yüz bin kazanıyor aylık.
Hı hı. Olmaz.
Ama senin kazancın da var, iyi kazanıyorsun, üç tane üniversite bitirmişsin, statün yerinde.
Zafer o kendini benden aşağıda hissedecek. Bir erkeğin parasıyla özgüveni doğru orantılıdır. Kendini bir hiç sayar.
Ama herkes böyle değildir ki ya.
Asla olmaz bu arada. Be- Ben daha yüksek kazanıyorum. Kendi kendine bir ego savaşına girer. Kendi içinde.
Bence.
Erkekler böyledir.
Peki Aylin, gerçekten bu e, ille de zengin olsun kısmı erkekler tarafından nasıl görülüyor?
Hı.
Yani mesela bu kişi biliyor mu? Eğer biraz maddiyatı değişse ya da onun verdiği olanaklar farklılık gösterse sizin değişebileceğinizi biliyor mu?
Şu anki erkek arkadaşım için söyleyeyim, bu onun hoşuna gidiyor. Diyor ki çok güzel, senin standartların yüksek. Yani herkese olabilecek bir kapasiten yok diyor senin. Ya onun hoşuna gidiyor mesela. Ya geçmişteki erkek arkadaşlarım da hoşuna gitti. Yani yani hani standartlarım yüksek.
Hoşuna giden şey nedir bu erkek arkadaşların?
E onlar da zaten standartları yüksek olan insanlar. Otomatikman birbirimizin e, aynı yerde kesişiyoruz. Yani isteklerimiz, dileklerimiz, sevdiklerimiz her şey aynı yerde kesiştiği için onların da hoşuna gidiyor.
Peki beyefendinin daha önce yaşadığı deneyimler de mi aynı standartları isteyen hanımefendilerle?
O yüzden
Bu yüzden mi o alışkın buna?
yok hani yok yani bazen konuşuyoruz tabii ki aramızda. Hani hep bu şekilde olmamış. Hani daha standartları düşük olan insanlarla da olmuş. Ama hani bilmiyorum işte.
Sizi, size hediyeler alıyor mu?
Efendim?
Size hediyeler alıyor mu?
Evet.
Aldığınız en maddi olarak değeri yüksek hediye neydi?
Hmm, yani toplu alışverişe çıkıyoruz ya da yüzük almıştı bana mesela. Ee, sekiz yüz
Toplu alışveriş nasıl? Yani kredi kartını verip ne isterseniz alın, limitiniz şu kadar mı diyor.
yani evet. Yok, kredi kartını alırım ben, alışverişimi yaparım.
Ne kadar alırsınız mesela günlük alışveriş ya da hani kendinize bir şey alacaksınız.
Ya toplu çıkarsam mesela üç yüz falan oluyor.
Toplu bir yıllık alıyor galiba. Ayrılırsam da orada bir yıllık kıyafet sahibi mi oldum oluyor.
üç yüz alakası yok, alakası yok. Bir çanta
üç yüz bin lira mı
Toplu
baktığımızda şu an bir milyon.
alıyorsunuz?
alışveriş ne demek bu mu acaba?
yok top veriyorlar.
Bir çanta baktığımızda şu an bir milyon.
Top topla <laughs> topla alışır.
Bir de benim gözlemlediğim şöyle bir şey var bu hayatta. Yani böyle düşünce yapısına, ya şey de yapmak istemiyorum böyle. Çok farklılar.
Herkesin farklı, biz herkese saygı duyuyoruz.
Bu düşünce yapısına sahip olan kadınlar, kızlar, yani erkekler daha çok böyle insanlarla evlenmiyor.
Benim gözlemlediğim bu yönde.
Alakası yok.
Evlenmiyorlar.
Nasıl insanlarla evleniyorlar?
Bir hayat kuramıyorlar.
Nasıl insanlarla evleniyorlar?
Daha kendi ayakları üstünde duran bir erkeğin.
Biz zaten ayaklarımızın üzerinde duruyoruz.
Bak yine aynı algı yaratılıyor.
Ben diyorum ki bak.
Ben çok rahatsızım şu anda bu algının yaratıldığından.
Ama şu an konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Bir erkeğin cüzdanıyla, Zahide Hanımcığım size
Kendi ayakları, ben şey mi diyorum, ben evde oturayım o para kazansın
Bir dakika,
anlatabilir miyim?
bana para getirsin.
tek tek konuşalım.
Size anlatabilir
Ben bunu
Esra bir şey
miyim?
Sen
demiyorum.
söylediniz, karşılığını
saygısızlık yapıyorsun. Bak
Esra
versin Ecrin Hanım.
biz,
Bir erkek,
Hanım sapla samanı
Bir dakika.
bir erkeğin
birbirine karıştırıyorsunuz.
biz her zaman
İkiniz de
cüzdanıyla,
bak ikimiz de
aynı manipülasyonu yapıyorsunuz.
bir dakika.
aynen.
Bir erkeğin cüzdanıyla ilgilenmeyen, bir erkeğin cüzdanıyla ilgilenmeyen, doğru mu?
Ben de rahatsızım bu konuda.
Ben ilgilenmiyorum. Karşı taraf ilgileniyor bununla.
Gayet bir milyonluk çanta bakabilmek isteyecek kadar ilgileniyor.
Ama onlar da diyorlar ki sadece bu değil, siz bunu farklı algılıyorsunuz, öyle yansıtıyorsunuz.
Kredi kartıyla ilgilenmiyorum.
Peki Esra bir cevap versinler. Buyurun Ecrin.
Ben zaten açıkladım. İkiniz de manipüle yapıyorsunuz olayları. Farklı yere çekiyorsunuz. İşte ben kendi ayak...
Ama manipüle
Ben ne dedim? Ben
Bir şey
etmiyorum ki.
evde oturup
söyleyeceğim.
Hayatım
Kim?
ben işte o para
sen
Hayır
Hayır, hayır abi.
gelir
Bir dakika,
kazansın, ben onun parasını
gelmez
Ben bir şey
cevap versin.
yiyeceğim.
sormak
Anlamadım.
Siz de
Cevap versin.
istiyorum.
konuşmayalım lütfen. Ben evde oturayım, ben erkeğin parasını yiyeyim mi dedim? Ne dedim? Ben böyle bir şey demedim.
Ben şunu
beş yüz bin aylık kazancı olsun dedin mesela.
Aylık beş yüz bin,
E kazansın.
E tamam, bunu
on milyon T L olsun.
Dedim.
hesabını yaparak bir ilişkiye yürüyorsun ya.
Sakin olun bence.
Bunun hesabını yapıyorsun ya. Hesapla
mesela
Ee, Bu bir talep, arz talep mevzusu.
işliyor ama bizde öyle değil. Onu demek istiyorum. Dinlemiyorsun. Ben bizde işler kalple işliyor. Sen de hesapla
Bak çok
beyinle.
işliyor.
pastoralsiniz ya, çok şiirselsiniz.
Anladın mı? Hesap makinesiyle, hesap makinesiyle işliyor.
Kalpsel.
Esra bir şey soracağım.
Evet.
Daha aşk yaşamamış,
Kayahan size,
Ya bunlar tecrübesiz anlamıyor işte.
saygı duy.
Esra,
Yani.
Tecrübe
Kayahan size
Gayet
edinecek, daha
bir
Evet.
büyüyeceksin.
çanta hediye etti.
Evet.
Çantanın ederi beş yüz bin T L.
Hı hı.
Ne yaparsınız?
Ay ben kızardım ya.
Bana derdi ki o bu çantayı bak ben direkt net cevap vereyim.
İyi de.
Eğer bu çant bu çantayı bana alacağını çocuğun eğitimine bu parayı har- öyle bir param ol, olsaydı.
Küçük düşünüyorsunuz. Hem eğitime hem de
işte
Tabii
o çantayı
olay
ya çocuğun bir eğitimini
karşılayabilmeli.
şurada bak, bak olay şurada başlıyor.
harcardık ya da ile, ileri, ilerisi için bir hamle yapardık.
Bak senin için bu senin için bu çok büyük bir şey değil mi?
Peki, şimdi o cevabı aldık. Sizden buyurun.
Ama benim hayatımdaki insan için bu hani çocuğuna zaten yeterince parası var.
beş yüz bin demeyeyim de on milyon mesela bir çanta.
Zaten çocuğuna yeterince para harcayabiliyor.
Şey on bin lira.
Bana bunun içinde bu hediyeyi de hani aa ben bunu sana verdim de şunu keşke yapsaydım demeyecek. Çünkü öyle bir kaygısı yok. Burada işte kaygı bitiyor. Kaygı bittiği için de istediği gibi harcama yapabiliyor.
Eğer on bin T L'lik veya beş yüz bin T L'lik bir çantayla kaygı bitiyorsa
Dur beş yüz çok oldu. on bin T L'lik bir çanta. Keşke bununla çocuklara bir şey alsaydım
tabii canım.
Zahide Hanım. Ama onunla hep böyle nasıl olacak biliyor musunuz?
dedi Aylin.
Bugün on binlik işte bir çanta alacak. Ya tamam o gün mutlu oldum. Yarın işte bunun daha fazlasını isteyecek. Bunun sınırı yok.
Esra abi soralım, gerçekten böyle mi?
Anlatabiliyor muyum? Ya ben benim algıladığım bu şekilde.
Böyle mi? Aylin mesela e, bir çanta gelse size en az değerinin ne olmasını istersiniz? Ya on milyon, on bin T L'lik bir çanta geldi. Ki geldi herhalde.
Evet geldi, ben daha üste gelebilir.
Daha üstü de gelebilir.
Yani şunu hani herkesin istekleri ve zevkleri farklı ilerlediği için mesela tamam ben bunun için üzülebilirim. Sen de yarın diyeceksin ki işte çocuğuma şu kıyafeti alamadım, çocuğumu şuraya gönderemedim ya da kış tatili geldi işte kış tatiline gidemedim. Diğer e, arkadaşın çocuğu belki gidecek yurt dışında kayacak. Senin çocuğun evde.
Ben size bir şey sormak
Herkesin kaygısı
Bir
istiyorum Aylin Hanım.
farklı.
şey söyleyeceğim. Aile temelleri...
Sor, dinliyorum evet.
Ben bir, ben bir söz hakkı alabilir miyim?
Buyurun, buyurun.
Çocuk meselesine geldi ya konu. Varsayalım evlendiniz.
Bir tane de çocuğunuz oldu. Çocuğunuza ilk neyi öğreteceksiniz? Çok merak ediyorum.
on milyon T L aylık gelir.
Parayı hiç lütfen karıştırmayalım. Aylin Hanım'a soruyorum. Parayı düşünmeden, bakın cebinizdeki miktarı da düşünme arkadaşım.
Önce
Düşünme.
önce
Bana de ki çocuğum var ve ben çocuğuma ilk bunu öğretmek istiyorum de.
öz saygısını bir kere her zaman e, bilincinde olacak. Saygısını ona etrafındaki her kendi değerli, ilk başta zaten kendi değerli olduğunu ben ona öğretirim. Her zaman herkesten kendisi değerli, en çok kendisini sevmesi gerektiğini öğretirim.
Peki sizce bu bencillik değil mi?
Bencillik değil.
Yani şöyle, şimdi insan kendi için evet değerli ama yaşadığımız bir e, statüde veya yaşadığımız, nefes aldığımız ortamda diğer insanların da sınırlarının olduğu, onların da değerlerinin olduğu, beraberiz ya, şu an bile yan yana olduğumuzda ufacık bir şeyde bile saygısızlık yapmayalım diyoruz.
İnsan
E, bu noktada bu dediğinizi çocuğunuza öğrettiğinizde yetişkin olduğunda bencil olmaz mı sizce?
bencil olmayacak. Şöyle ki bir insan önce kendisini sevmezse, kendisine saygı duymazsa bence çevresinde sevmez. Yani şöyle bir de kendine ezdirir. Düşünsene sen kendini sevmiyorsun, başkasına sevdirmek için her türlü şey yapacaksın. Bu daha kötü bir şey.
Peki bu değeri parayla mı ölçüyorsunuz?
Ama kendisin, bu parayla ölçülen bir şey değil şu anlık.
Para dışında sordum. Para dışında sordum. Çok da merak ettim. Çok teşekkür ediyorum cevap verdiğiniz.
Siz de biraz sınırlarınızı e, düzgün konuşursanız sevinirim.
Hayır soruyorum yani.
Eğer bu şekilde devam ederseniz ben de sizin ağrınıza gidecek şeyler söylerim, üzerim sizi ona göre.
Soru bilmediğim için soruyorum. Ben o tarz yaşamıyorum, bilmediğim için soruyorum. Üzebilirsiniz, buyurun tabii.
Tamam o zaman.
Peki Ecrin, aynı şekilde on bin T L'lik çanta size hediye edilse kabul eder misiniz ve nasıl hissedersiniz?
Ama kendi şeyinizle üzün.
Kabul ederim, okey benim için sıkıntı yok. Yani ben kendim bir çantayı istiyorsam atıyorum işte bana on bin liralık aldı diye üzülmem. Kendi istediğim çantayı da gider alırım. Hediye yani, kabul ederim.
Ama neden yirmi bin değil diye de düşünebilir.
Sıkıntı yok.
Onu Aylin Hanım söylemişti. Peki Ecrin, siz aynı şekilde karşı tarafa, çünkü sizin de maddi gelirleriniz var, karşı tarafa aynı şekilde hediyeler alır mısınız?
Onu ben söyleyeyim Kayhan Bey ya.
Siz de karşı tarafa, o bu bir yatırımsa siz de karşı tarafa böyle yatırım yapar mısınız?
Yani ben de erkek arkadaşıma hediye alıyorum doğum günlerinde. İşte normal bazı günlerde alıyorum.
Ne kadar hediye aldınız? En pahalısı ne kadardı?
En pahalısı yirmi bindi.
yirmi bin T L'ydi. Ne aldınız?
Aa, bir milyonluk çantaya
Saat almıştım.
Ne aldınız?
Saat almıştım.
yirmi bin liralık hediyeyle geri dönüş çok güzel valla.
Saat aldınız. Ecrin siz?
Ölü yatırım.
Hediye olarak <laughs> ben hediye
Evet.
Biraz daha saygısızlık yapmaya
almayı çok severim
Bir dakika, bir
devam ederseniz
bu arada.
dakika.
ben çok fena saygısızlık yapacağım ama. Gerçekten rahatsız olmaya başlıyorum ama.
Bir şey söyleyeceğim. Biz şu an kimsenin
Bir şey demedik ki.
Hani bir dalga geçiyorsunuz, bir saygısızlık.
saygısızlık yaptığı...
Ben de şimdi bir
Biz kendi
Bir şey
saygısızlık
aramızda.
söyleyeceğim.
yaparsam çok fena şeyler olacak ama.
Ama şu saygısızlık değil ki, biz burada fikir alışverişi yapıyoruz.
Yapıyorsunuz, sabahtan beri yapıyorsunuz. Bir önce bir çizginizi bir belirleyin artık yani.
Bir, bir, lütfen bilelim.
Ya gerilmeye gerek yok ki.
Sakin, sakin Kayhan,
O
Sakin olalım.
Esra Hanım lütfen.
zaman siz de saygınızı bozmayın.
Ecrin Hanım bu arada yirmi yaşında daha Ecrin.
Yapıyorsunuz sabahtan.
Şu anda e, okuyor ve bu kaç üniversite?
Tek.
Bir.
<laughs> Radyo televizyon programcılığı.
Hangi bölüm? Peki. Şimdi ailede peki durumunuz nasıl Ecrin? Mesela sizin bu fikirlerinize aileniz katılır mı? Ya mutlaka beş yüz bin T L geliri olan bir damat adayı istediğinizi biliyorlar mı?
Şöyle, e, ailem için bu maddi konular umurumda değildir bu arada. Hiç şey yapmaz. Ama benim nasıl birini seçeceğimi bilirler. Hani benim e, nasıl birini onların yanına getireceğimi bilirler.
Bilirler mi? Peki ablanız burada.
Bilirler. Evet.
Evet, kaç yaş var aranızda?
Altı yaş var.
Siz yirmi, o yirmi altı.
Evet.
Acaba aynı fikirleri paylaşıyor mu? <laughs> Hemen bir dönsem mikrofonu alır mısınız?